ENS Motovlog'dan herkese selam arkadaşlar. Ben Enes Bolat. Bu haftaki videomuzda yeni almış olduğum motoru tanıtacağım sizlere. Instagram'dan takip edenler motoru görmüştür. Uzun bir süre sonra tek motorumu aldım. Şimdi motorumuzu incelemeye geçelim.
It's all about humanity. About humanity. It's all about humanity. About humanity. It's all about humanity.
Evet arkadaşlar, şimdi kask kamerasına geçtim. Motor incelemesini gördünüz. Bir küçük klip hazırladım. Şimdi biraz daha teknik detaylara gelirsek, kullanımı bilen sürüşü nasıl diye. Şimdi arkadaşlar, motor açıkçası başlangıç motoru tarzında bir motor. Ya benim için başlangıcı ben geçtiğim için bana yetmiyor açıkçası. Yani hız olarak, güç olarak bana yetmiyor. Bunda bir şeyim. Yani ama maddiyat olarak da alınabilecek bir motor. Yani ben de zaten maddiyat olduğu için bu motoru aldım. Maddiyatım olmadığı için pardon. 30 bin lira civarında aldım ben bu motoru. 2019 model mondial vulture 125i vulture i 125 pardon. Chopper tarzında. Tam chopper değil, ne diyorlardı? Komütör mü? Öyle bir şey diyorlar genelde. Yani Çin motoru ama Çin motoru gibi de değil. Yani çok dolu bir motor gelmiş. İşte kadranını gördüğünüz gibi kilometre, hız, vites göstergesi, saat, sonra trip 1. Onun başka bir şey yok herhalde. Total yazıyor ama bu mil ve kilometreye çeviriyor şurası. Devir saati, benzin göstergesi. Göstergemiz bu kadar. Şurada motor göstergesi var. Sağ sol sinyal. Bir de uzun kısa far şey var. Burada da dörtlülerimiz mevcut. Şöyle gösterelim.
Arkada da var. Full LED motorumuz, güzel yanı bu. Motorun hiç halojen lambası yok. Full LED. Ya da bana belki farı halojen olabilir. Farı ben aldığımda LED'ti. Bilmiyorum. Onun haricinde marş motorumuz. Motorumuz en büyük yanı da enjeksiyonlu olması. Enjeksiyon sistemi var motorda. Karbüratörlü değil. Onun için bir tane marş motorumuz, kornamız, sağ sol sinyal, uzun kısa. Gidonumuzda bunlar var. Mondial yeni çıkarttığı bu motoru Mondial Drift L'den Drift L, Vulture i filan yeni motorlarına kullandığı bu HBF egzoz var. Yani performans mı diyorsun? Bana göre performans değil. Motoru bence daha çok sıkıyor bana göre. Sesi de tatmin edici sayılarda değil. Yani tatmin edici ama fazla değil. Onun haricinde ben en çok sevdiğim şey motor lastiğin büyük olması ve bunda 130 milimetre genişliğinde lastik var. Lastik çapı. Şöyle yani 125'e göre bayağı bir kalın duruyor. Ve güzel yanı da bu. Yani motoru gösteriyor kendini. Önde 90 olması lazım. Ön tarafa daha koruma demirlerini yaptırmadım. Buralar koruma demiri gelecek. Onun haricinde başka aynaları değiştireceğim. Aynalar çok kötü. Yani bana göre değil yani. Ben sevmedim bu aynaları. Ya böyle bu tarz buradan çıkan bir ayna, güzel bir ayna şöyle bulacağım ya da gidon aynası taktırmayı düşünüyorum. Bulabilirsem bir tane gidon aynası taktıracağım. Egzozu ilerleyen süreçte değiştirme ihtimalim var. Şu an karar aşamasındayım. Değiştirip değiştirmemekle. Çünkü biliyorsunuz malum cezalar da arttı. Yani ama motor çok yoruyor bana göre. Yani motor açıyorum o zaman hemen yığılıyor mığılıyor. Bence egzozdan diye düşünüyorum. Egzozu da değiştirme ihtimalim var. Şimdi sürüş hissiyatına geçelim. Motor nasılına değil. Motorumuza binelim. Çorum'a doğru gidelim. Karşımızda da Çorum var. Hadi. Evet arkadaşlar. Aa, ben motorun sesini dinletmeyi unuttum değil mi size ya? Dur, burada dinleteyim. Motorumuzun sesini de dinleyelim bu arada.
Böyle fıt fıt. Fıtı fıtı fıtı. Yani motorumuz şöyle. Alt devirler hiçbir şey yok. Yani alt devirler torksuz, güçsüz. Ama motora 5000, 4.5 veya 5000 devirden sonra güç geliyor. Ondan sonra ses de geliyor. Yani bana da işte o ses böyle hani ben gitmek istiyorum ama gidemiyorum sesi. Böyle egzozdan öyle bir ses geliyor ki. Bu sefer ben sanki motoru abi çok yoruyormuş gibi hissediyorum. Hatta bak şimdi size bir kesit koyacağım oraya. Ya niye böyle kullanıyorsun ya? Böyle kullanınca daha bir zevk alıyorum ama. Ama bak çok riskli hareket. Ya olmaz olmaz, böyle kullanamaz. Çok riskli hareketler bunlar kardeş. Motora da zarar. Ama olmaz işte. Böyle seviyorum. Tamam, benim motorum bunlar değil. Bana abi racing vereceksin ya. Racing. Egzoz, susturucu da egzoz. Ama bana yetmiyor abi. Bak. Hayır yetmedi. Egzoz patlayacak ama. Gördüğünüz gibi yani hep yolda kendimi böyle kızarak geliyorum, tamam mı? Yani motoru yormak istemiyorum. Yavaş kullanayım diyorum. Ama daha motora böyle alışma sürecimde büyük motorlar kullandığım için veya daha çok torklu ve hızlı motorlar, böyle biraz da kullanım amacım hani böyle nasıl desem Apache tarzı <laughs> olduğu için alışamıyorum abi. Ya ben böyle şey gibi kullanmak istiyorum. Hani böyle arkaya sepetleri, çantalara atak, uzun yola gidek, böyle fıtı fıtı, tamam mı? Aman fıtı fıtı demeyeceğim. Böyle sakin, gösterişli böyle motor hala abi böyle dursun. Böyle gaz verdiğim zaman bum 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 diye ses çıksın. Ama öyle olmadığı için motoru böyle alışamadım daha o duruma ya. Belki ilerleyen zamanlarda alışmaya başlarım. Hani yavaş kullanma. Motor güçlü olsa belki öyle kullanırım bak. Böyle hani gerçekten enduro tarzı bir motor olsa belki öyle kullanırım. Çünkü torklu ve güçlü motor olduğu için. Şimdi bunu yani atıyorum ne diyelim? CRF 250 Rally. Onun mesela 90 abi. 4. vites 5000 devir, tamam mı? Yani onu bir de 6 vitesli motor 6'ya çek abi, 3000 devir 4000 devirde git. 3000 devir motordan ses çıkmıyor. Şimdi onda öyle ses çıkmadığı için 90'la falan böyle sakin bir kullanım, hani motoru yormadan sakin bir kullanım gibi gidiyor. Ama benimkinde 90'ı görmek için 5. vites 7000-8000 devirde çıkman lazım. Bu da motoru diye böyle bayağı bir yoruyor. Yani ya bir tane daha vites al, 5 vites motor. 6. vites olsa 4, 5.5 6'ya düşecek. Motor daha rahat gidecek, tamam mı? Ama olmadığı için motor sanki daha çok yorulmuş gibi hissediyorum. Bu da beni açıkçası üzüyor. Çünkü ilk motorum, fazla yormak istemiyorum. Mesela görüyorsunuz 5. vitesteyim şu an, son vites 3.5 devirde 40'la gidiyorum. Oturuş pozisyonu olarak çok rahat. Çok güzel bir oturuş pozisyonu var. Yani böyle uzun yolla yormayacak bir tarz. Kollar paralel yere, omuz normal. Bacaklar, bacak şeyi iyi, tutuşu. Biraz ince şuralar ama yani öyle yoracağını düşünmüyorum yolda. Bu arada yol demişken abi depodan da bahsedelim, yakıt tüketimi depo. Motorumuzun deposu biraz 125, yine bak 125'liğe göre çok maksimum bir şey, devasa 18,5 litre. Evet, motorda dolu dolu kullanmışlar açıkçası. 18,5 litre depomuz var. Ortalama şu anki güncel benzin fiyatıyla ortalama 350'ye falan fulleniyor. 350 lirayla ortalama 650 kilometre, 600 kilometre yol yapabiliyorsun. Bu da 50 kuruş 60 kuruşa denk geliyor kilometre başına. Bence çok iyi. Yani bir motora abi iki depoyla İstanbul'a gidip gelme ihtimalim var. Yani Çorum'dan yani 2,5 depoyla gidip gelirsin İstanbul'a, o derece. Ya ben Düzce'ye giderim. Gidip gelirim. Öyle yani 600-650 kilometre falan gidiyor. Daha ben tam test etmedim. Hani daha motor fulllemedim açıkçası. Ne kadar gidiyor geliyor. Hız olarak da top limit şu anda denemeyeceğim. Yani ben denedim motoru. Şu an bir fazla bir zaman yok denemek için. Çevre yolunda yaptım. 108 kesiciye giriyor. Daha fazla gidemedim. Yani maksimum zorladım motor, yokuş aşağıydı bir de. 108 abi, daha fazla gitmiyor. Top limit videolarında şu an dediğim gibi yok. Başka bahsedebileceğim öyle motorda frenlerden bahsedelim. Frenler ön arka, ön arka disk fren var. Kombine fren sistemi var ayrıyeten, ABS yok. ABS'de olsa var ya efsane olurdu ama ABS'miz yok. Kombine fren sistemi var. Disk olması da ayrı bir güzel yanı. Ben ön freni çok nadir kullanıyorum açıkçası. Arka frenle genelde duruyorum. Çünkü direkt %70 arka, %30 arkaya sıktığım zaman %70 arka, %30 tutuyor. Ondan da ön freni kullanma ihtiyacı fazla duymadım. Çok böyle acil durmam gereken yerlerde duruyorum. Bak gördüğünüz gibi. Şimdi bak bir kalkış yapalım. Burası bir tık yokuş yukarı.
Kelebek öldü herhalde. Bak sadece arka fren. Dediğim gibi frenleri çok iyi maşallah. Yani duramam demiyor zaten. Direkt duruyor. Kombine yapsam belki yani ön arkaya sıksam direkt tak diye dururum. Kitler mi bilmiyorum, hiç denemedim. Öyle arkadaşlar. Bu artık motorumuz var. Daha sık motovlog gelir inşallah. Yeni videolarda daha güzel içeriklerde görüşmek dileğiyle bu videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz veya aklınıza takılan bir konu varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bunu da çekeriz inşallah. Evet, şimdi tekrar kapanış yapalım. Videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayalım. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.